Arkadaşlar, ben YouTube'a yeni başladım. İsmim Muhammed, soyadım Karaahmet. Bugün yanımda arkadaşım var. FNAF oynuyoruz.
Sen benim eve geldin lan.
Evet. Arkadaşım da FNAF 5 oynayacak. Ben çok korkarım diye FNAF 2 yükledim. Arkadaşımın sesleri gelirse üzgünüm. Gelebilir. Tamam, baş.
Çünkü FNAF 5 çok korkunç kanki.
Evet, asansördeyiz. Ve orada kanka şey var. Kız çocuğu falan var. Arkadaşlar size başlığını iyi ki de göstermedim. Ben orada bir korktum. Bir tane gülen bir kız çocuğu vardı. Ben de Freddy oldum. Ama çok kısa bir süreliğine.
Arkadaşlar. Annem gelirse ya gündüz gelirse arkadaşım benim tabletimden oynayacağım.
Evet. Tamam arkadaşlar, başlıyoruz. <gasps> Eyvah!
FNAF 5 yazdım.
Run!
Oğlum çıktı lan.
Oğlum!
Oğlum harbiden çıktı.
Wow, FNAF 5. Neyse arkadaşlar, Golden Freddy olabilir. Çünkü benim istediğim bir mod vardı. Bir şey aradı.
Arkadaşlar reklam. Bu arada ben niye videoyu başlatmadım?
Evet. Niye başlatmadım?
Ha zaten videoyu hani bir şey yüklüyordum ya. O yüzden galiba bak.
Evet. Ben de onu diyecektim.
Neyse arkadaşlar, ben arkadaşımın yemeği
Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar size biraz kasıyor gibi olabilir. Çok, çok korkuyorum.
Hello? Hello, hello?
Ya konuşma ya.
Ya kanka am 2 olduğunda kanka paputu yap.
Hello and welcome to your new summer job at the new and improved
Ya
Am 2
Freddy
Popit.
olunca da.
Fazbear's Pizza.
Ha, Popit gelmiyor oley. O zaman serbest.
I'm here to talk you through some of the things you can expect to
İkinci gecede hemen gece.
Şşt lan Freddy.
see during your first week here and to help you get started down this new and exciting career path.
Oğlum gözünü kapat bak. Gözün ağrı acıyacak.
İkinci gecede kanka şey bu hemen
Now, I want you to forget anything you may have heard
Tamam, biliyorum biliyorum.
ağlayacak diyor.
about the old location, you know. Some people still have a somewhat negative impression of the company.
Arkadaşlar siz bu arada Golden Freddy ne gelir, yani Golden Freddy'yi açtıysanız geldiğini nasıl anlarsınız onu da söyleyeyim.
That old restaurant was kind of left to rot for quite a while, but I want to reassure you, Fazbear Entertainment is committed to family fun and, above all, safety.
Arkadaşlar şurada poster var ya, şurada Bonnie'nin ve Chica'nın posteri var. Ha, onlar bütün posterler Golden Freddy'nin posteri olunca Golden Freddy geliyor demektir.
They've spent a small fortune on these new animatronics. Facial recognition, advanced mobility.
Ya yalancı, ben o Golden Freddy geldi ama aynı resimler bir daha duruyordu.
They even let them walk around during the day.
Ne?
Isn't that neat?
Bak ben
Evet.
But most importantly, they're all tied into
YouTube'dan öyle mi baktım?
Ama bir şey diyeceğim arkadaşlar.
some kind of criminal database, so they can detect a predator a mile away.
Popot var ya, eğer Popot'la hiç uğraşmazsanız ve Am2 olunca ve onun şeyi
Heck, we should be paying them to guard you. Now, that being said,
Ya biliyorlardır
çalarsa
no two systems without its
oğlum ya. Bu kadar bilmemez.
sonra cam 7'ye bakarsanız onun yüzü çıkıyor.
kink. You're only the second guard to work at that location.
Cam 7 mi? Come on 1 olmasın.
The first guy finished his week, but complained about
Cam 11.
Orada cam yazıyor.
conditions.
Ne cam işte.
We switched him over to the day shift.
La oğlum niye hiç kimse şu ödüm korktu.
So, hey, lucky you, right? Mainly he expressed concern that certain characters
Ödüm koptu.
Ha, kanka am daha 1.
seemed to move around at night and even attempted to get into his office.
Am 2'de geliyor Bonnie.
Now, from what we know, that should be impossible.
Bir şey diyeyim mi? Ben ligit bir o kadar kolay ki.
That restaurant should be the safest place on earth.
Oğlum hiçbir şey yapmasam geçermişim.
So while our engineers don't really have an explanation for this, the working theory is that
Ha bunlar hala duruyor. Ha bunlar.
Arkadaşlar biraz hasta olabilirim de.
the robots were never given a proper night mode.
Şimdi ben daha
Ne?
So when it gets quiet, they think they're in the wrong room.
Tamam.
So then they go try to find where the people are, and in this case, that's your office.
Arkadaşlar Bonnie bir tane kamerada Bonnie kameranın dibine giriyor.
So our temporary solution is this.
Ya sen malsın. Am 2'de geliyorlar.
Ha tamam da
Bu arada
There's a pizza box over by the prize
korkmayın ondan.
ben ventlerin nerede olduğunu biliyorum.
counter, and it's ready to be wound up remotely.
Gel göstereyim.
Ha ben de biliyorum kanka.
So just every once in a while, switch over to the prize counter
Şurada U yazıyor, onun yanlarında ben.
Hayır, o ventler değil.
video feed and wind it up for a few seconds.
Şuradaki ventlerden geliyor. Bonnie burada duruyor bak.
It doesn't seem to affect all of the animatronics, but it does affect
Ha evet, onu ben de biliyorum.
Ve beni
Çok ışık harcamayın, bir tane enerjim gitmiş.
one of them. And as for the rest of them, we have an even easier solution.
Ya bu adam ne hala?
You see, there may be a minor
Hayır canımdan gitme.
Ya benim tablet
glitch in the
Korkuyorum.
benimki birazcık zor yükleniyor.
system, something about robots seeing you as an
Tamam
İlla
endoskeleton without its costume on and wanting to stuff you into a suit.
yüklensin gel. Çünkü çok korkuyorum.
So hey, we've given you an empty Freddy Fazbear head.
Arkadaşlar
Problem solved. You can
geldim geldim.
bilmeyenler için böyle maske var.
put it on any time and leave it on for as long as you want.
Kim bilmez bunu.
Eventually, anything that wandered in will wander back out.
Aa, Am2 olmuş lan. Lan.
Something else worth mentioning is kind of the quirky modern design of the building.
Lan ben sandım Night ki.
You may have noticed there are no doors for you
Lan.
Kesin öldüm ha.
to close.
Çok korkuyorum.
But hey, you have a light, and even though your flashlight can run out of power, the building cannot.
Ses gelecek. Dibime girince.
So don't worry about the place going dark.
Hayır, ya Bonnie şuraya gidince
Well, I think that's it. You should be golden.
bir tane ses geliyor.
Check the lights, put on the Freddy head if you need to.
Ondan korkma.
Biliyorum onu şöyle.
Keep the music box wound up. Piece of cake.
O yakınlaşınca geliyor.
Have a good night, and I'll talk to you tomorrow.
Neyse.
Bir şey diyeyim mi? Gerçek hayatta Freddy'yi gördüm ben.
He.
Hankanam izliyordu. Bir tane göz vardı. Hankanam
Onlar efekt ya.
tam o sırada durdurdu. Freddy'ydi o.
Efekt onlar. O kadar gerçekçi efektler var ki.
Baksana Bonnie gitti mi şuraya? Ne oldu?
Freddy! Burada Freddy var mıydı orada?
Evet.
Ha tamam. Freddy olmasaydı Freddy.
Orada
Bak bak.
o Nugget 3'te gelen Freddy.
Ben en çok Nugget 2'ye dayandım.
Ben en çok Nugget 4'e dayandım.
Ne?
Evet. Çok güzel oynamıştım. Hiç kimse yoktu.
Arkadaşlar ben de Brawl Stars'ta var.
Bir dakika geliyorum.
Onların kutu açılımı da yapacağım. Burada hangi video çekeceğimizi söyleyeyim.
Ya uyku mu geldi?
Ya. Arka gel.
Benim topum başka. <laughs>
Boşver ki çıkartma. Boş neyse.
Kanka bir şey diyeceğim.
Şimdi ben buraya korkmak için.
Dışarı çıkmayalım çünkü ablam hani almaz bizi eve gelmez değil mi?
Aa tamam.
O yüzden dodoları deriz. Tuba dedi ki eğer bir daha dışarı çık gel görürsün.
Bir sesli ol, ses kasmam lazım tamam. Kanka ses kasmam lazım. Hiç kimse gelmedi Night 1'de ya.
Benim tablet değil mi? Her bir de hep popo saldırdı bana değil mi?
Bana da kimse gelmedi.
Daha 14 oldu. Cam 7'ye baksana.
Bu da Chica geliyor. Hani genellikle bana hep Chica geldi. Ben kanka ne
Kanka cam 9'a bak.
Dur.
Hiçbiri hala gitmemiş.
Evet ha.
Bir şey değil mi? Hemen giderlerdi aslında.
Ama Night değil.
Belki bir de hep bana geliyordu ama bu bir hile.
Ay. Biraz. Oğlum bana gelmiyor lan.
Lan am 5 olacak artık, gelsin. Bir daha baksana şu Bonnie'ye.
Kamp. Hepsi var.
Hala gitmiyorlar. Var ya.
Bakayım sen ben şu Bonnie. Bak bunlar da ağacın şeyinde duruyor.
Ya onlar Nigger 3'te geliyor çünkü.
Abi.
Bir şey değil mi? Mangle var ya en kötüsü değil mi?
Aa, kanka. Evet.
Çünkü Mangle hep bizi birazcık bekletiyor.
Abi korkuttun beni.
<laughs> Bu arada yüklenmesine 62 kaldı.
Kanka.
100 olmasına daha 500 dakika var.
Lan Bonnie çıktı galiba. O çıkay. Çıkayla Bonnie yok. Çıkayla Bonnie yok.
Cam 7'ye bak, cam 7'ye bak.
Çıka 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 çıka.
Bu arada Chica da versen.
Çıkma sana. O kambe 15 15 15.
Lan bir dakika, yürüme sesi. Cam 7'ye bak. Lan önüne bak, önünde bir şey var. Yok. Lan bir dakika. Şuna bak, şuna. Lan şuraya bak. Aa!
Benden gelecek çako.
Aa, o zamana kadar.
Ha gel.
O zamana kadar am 6 olacak. Değil mi?
Ha, hangisi ya tam? Kam 2'ye bakacağım, bir de kam 11.
Cam 7'ye baksana.
Şu an
<gasps> Önüne bak. Önüne bak. Kanka ama lan
eğlenin çocuk. Ya ben burada sabah niye çıkmıyorum ki? Buradan değil mi kanka? Sabah niye çıkmıyorum?
hayır kanka, 24 saat geçince gündüz oluyor.
Aa. Aa şey. Şimdi de daha zor olacak. Benim çıkmam lazım şu an çünkü Golden Freddy.
Ve Foxy aldı, ne yapacağım? Lan hemen Popot'un şeyi gidiyor. Evet bak gidiyor böyle yere. Bir şey diyeyim mi?
Şimdi
Bize en kolay şey.
Golden Freddy bir yerde dursa hep ya. Çok şey olur. Gel.
Bir şey diyeyim mi? Yüklenmesine 90 olacak. Şu anda 88, 89, hadi 90 Bu arada FNAF 5 yüklenmesine çok az var. Şu an.
Night 2'deyim.
Bir şey değil mi? FNAF 6 daha korkunç. Bunu
Yani sonuncu FNAF'da istediğin yere gidiyorsun ama acil yerde. Nasıl Mega Pizza Plex ve Fred sana yardım ediyor.
şu an hani Freddy bize yardım ediyordu.
Evet o. Mangle, Mangle, Mangle sana ne yapmışlar ya?
Ya önüne baksana.
Tamam.
Belki Fox'a gelmişti.
Celeme.
Yine
Çünkü ses yok, ses. Ses olurdu.
kanka bir tane bir şey yapabiliyorsun, çok güzel. Her şeyin nerede olduğunu görebiliyorsun.
Ne?
Nereye gittiğini de. Ay yüklendi.
Happy Mod'dan FNAF yükledim. Yani bir zahmet ışığımız sınırsız olsun değil mi? Çünkü hileli yükledim.
Evet ya, keşke ışık sınırsız olsa. Ne geldi? Önümde hiçbir şey yok. Bir dakika, şuraya bak.
Ya bebek gibi bakıyor bize orada.
Ya bak bak şöyle. Bak şöyle bak. Böyle bak şöyle.
Şuradan gel.
<gasps>
Geldi anacığım.
Kanka bak bak. Böyle böyle.
Evet.
<laughs>
Ve kameraya bakıyor.
Bir şey değil mi? FNAF'ta multiplayer diye bir şey var.
Yapabilir miyiz şimdi?
<gasps> Aa! Aklıma çok güzel bir şey geldi. Hani şu Melon Playground'u var ya, şeyden yükledim ya bir tane.
Onu FNAF modu ben gördüm sana vardı o.
Onu aa yüklendi. Kanka FNAF 5 yüklendi. Açtım. Arkadaşlar ben de videoyu çekeceğim de çok korktum. Mobizen koru beni.
Ben videoyu şimdi birazdan kapat.
Bak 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 bak.
Merhaba. Bakma lan.
Puput.
Gelmedi. İnemiyor.
<laughs> Çok da ağzını yaptı.
Foxy ama koşma sesli gel. Ama dur koşmuyor. Ve istediğim şey gene geldi. Burada bir tane müzik. Neyse arkadaşlar hepsi videomuz burada sonuna varmıştır.
18.
Evet, bugün FNAF oynadık. FNAF 2. Belki FNAF'ın başka bölümleri de gelebilir. Az önce Foxy.
Oo!
Tamam. Arkadaşlar bay bay.
Görüşürüz.
Videomuza abone olup like atmayı unutmayın.